Şeyde hani Dünya Kupası'nda olur ya böyle Fas-Irak maçı izlersin, çok keyifli olur. Bunun böyle kulüp versiyonunu izliyor olmak, görüyor olmak beni çok mutlu ediyor açıkçası. Biraz daha böyle Avrupa futbolu ekseninden kaydıkça ve Avrupa futbolundaki takımların da işte Botafogo maçındaki gibi böyle mağlup olduğu zaman da anlamsız bir mutluluk duyuyorum ben. <laughs> Niye bilmiyorum ama o yüzden ben çok keyif alıyorum bu turnuvadan.
Toplam ödül havuzu bir milyar dolar. Şampiyon kırk milyon dolardan fazla kazanıyor.
Çok iyi.
Finale ka- finale kalan finale kalan otuz milyon dolardan fazla kazanıyor.
Yok, hayır.
Toplamda yüz yirmi beş milyon dolara kadar kazanabiliyorlar.
Yani olağan favori Paris Saint-Germain ama benim hani kendimce gönül bağı hissetmiş olduğum bir takım yok. Ben keyifli mücadele izlemek istiyorum şu an sadece.
Ben Juventus'un kazanmasını isterim ya. Kenan Yıldız orada.
Aa, evet, evet, evet. Evet, doğru. Juventus. Juventus güzel bir gönül bağı kurulabilecek bir takım şu an.
Ana rol. De Juventus'a sempatim var benim.
Ben Igor Tudor'u da çok seviyorum bu arada. Adamın Türkiye'de bence çok büyük hakkı yendi. O yüzden <laughs> gerçekten şu an bir düşündüm de Juventus gerçekten sempati duyulabilecek bir takım.